Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı
beni kana.
Ben yürürüm
yane yane, aşk boyadı beni kana.
Gel
gör beni, beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi.
Gel
gör beni, beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Ben yürürüm ilden ile, şeyh anarım dilden dile. Gurbette halimi bile, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi.
Derde giriftar eyledi.
Akarsular çağlarım, dertli ciğerim dağlarım. Şeyhim anabun ağlarım, gel gör beni aşk neyledi. Ya elim al kaldır beni, ya vaslına erdir beni. Çok ağlattın güldür beni, gel gör beni aşk neyledi. Ben yürürüm ilden ile, şeyh anarım dilden dile. Gurbette halimi kim bile, gel gör beni aşk neyledi. Afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Kesenize bereket.